Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size aşağıdan, sağdan, soldan, yukarıdan hemen gelecektir. Ve arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Aşağıdan abone olup yandaki çıkan çan işaretine tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz ve 1 milyon abone olmama yardımcı olursunuz. Videolardan da önce siz haberdar olursunuz. Balon kafa ne diyor? Nen iyi havuç ekerim, nen iyi havuç severim ben. Evet arkadaşlar, balon kafa şarkı söylüyor ve tarlayla uğraşıyor. He, şimdi anladım. Nam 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 havuç. <laughs> Arkadaşlar hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bir nedenimizin olması lazım balon kafayı trollemek için. Nen iyi havuç ekerin nen iyi. <laughs> Aa, tarlada niye zıplıyorsun? Balon kafa ne yapıyorsun? İyi misin? Sen gene mi geldin mi? Yo, dur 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 dur. <laughs> Dur vurma bak, öldüreceğim. Öldürdü. Ama bak şimdi ben kovuldum bu sefer diyor. Arkadaşlar balon kafayı trollemek için nedenimiz var artık. Artık trolleyebiliriz. Ben size hemen plandan bahsedeyim. Şimdi ben arkadaşlar çok güzel bir plan yaptım. Tarlasındaki havucun hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Sen şarkı söylemeye devam et. Nam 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 havuç havuç de. Aynen aynen. Ben sana göstereceğim havucu. Biliyorsunuz bizim bozuk havuçlarımız var. Onlardan ekeceğim arkadaşlar. Görünmez olup tarlasındaki şeyleri değiştireceğim. Sonrasında yabancı olarak gideceğim arkadaşlar. Balon kafanın elmaslarını satın alacağım. Bir şekilde arkadaşlar balon kafayı katman kayasına sıkıştıracağım ve arkadaşlar gözünün önünde tüm eşyalarını sileceğim. Bakalım tepkisi ne olacak? Umarım yapabiliriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi ben görünmezlik kılıcını aldım. Buna sağ tıkladığınızda böyle görünmez oluyorsunuz. Hemen hızlı şekilde balon kafanın yanına doğru gidelim. Tarlayla uğraşıyordu. Ne tarafta bilmiyorum. Ha, otobüs durağındaymış. Tamam. Neyse arkadaşlar devam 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 devam. Koşalım arkadaşlar. Of ya, havuç bitti diyor. <laughs> Eve doğru gidiyor arkadaşlar. Fırsat bu fırsat. Hemen şuradaki havuçların hepsini alalım arkadaşlar. Balon kafa görmeden. Hatta birkaç defa da görünmez olalım. Tekrar tekrar. Tamam, bunları tekrardan ekeceğiz. Bunlar orijinal havuç değil. Hızlı şekilde ekelim. Bunları hemen büyütmemiz lazım. Hızlı hızlı görünmezliğim bitmiş, hemen değiştirelim. Tamam, bir kere tarlada zıpladık, sorun olmaz. Ben oyunun ayarlarını değiştireceğim arkadaşlar. Hızlı şekilde tamamladık. Vallahi güzel. Tamam, bakalım balon kafa ne yapıyor? Ha, sandıklarına falan bakıyor. Sıkıntı değil. <laughs> Hemen hemen hemen. Nerede bu havuç ya diyor. Tamam arkadaşlar. Şu an tamamladık. Hemen hop bir dakika. Şöyle bir dakika. Gidemiyorum. Heh, tamam. Şöyle yazıyoruz. Game rule random tick speed 55 yapalım. Hatta aynen bu kadar olsa yeterli olur. Bakalım büyüdüler mi? Tamam, yavaş yavaş büyüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın tarla çabucak büyüdü. Hızlı şekilde büyüsün. Büyüdüğü zaman balon kafa toplamaya gelecek ve ona bozuk şey yedireceğiz. Havuç yedireceğiz. Sonrasında bu havuçları almak için yabancı olarak geleceğiz. Eşyalarını sileceğiz gözü önünde. Çok tıkırında gitmesi lazım. Oh, kalmamış. He, <laughs> kalmamış diyor, tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, sorun yok. Sorun yok. Oh be. Hepsi büyüdü mü? Hepsi büyüdü arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Aha, savaş borusu çaldı. Neyse neyse, sıkıntı yok. Bize çalmadı. Bize çalmadı. Arada öyle çalabiliyor arkadaşlar. Oh vallahi var ya, yakalanacağım diye korktum da yakalanmadık arkadaşlar. Arkadaşlar balon kafa evinden çıktı. Tarlanın yerini şaşırdı baba. <laughs> Ya bir insan bu kadar noob mu olur ya? Şimdi arkadaşlar tarla büyümüş, baksanıza ne kadar güzel ya. Bakalım nasıl olmuş. He, <laughs> havuçları kontrol ediyor bir de. Tamam arkadaşlar, görünmez olalım hemen. Bakalım yiyecek mi? He, topluyor topluyor. Tamam, toplamasını bekleyelim arkadaşlar. Şu ağacın üstüne çıkabiliyor muyum? Uf, çıktım vallahi çıktım. <laughs> Şunları toplamaya baksana. Ama gerçekten işini doğru yapıyor arkadaşlar. Özenle topluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi havuçları. Vallahi var ya. Aha, denedi. Nem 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 diyor. <laughs> Yedi vallahi yedi. Vallahi yedi. Arkadaşlar yedirdik, tamam. Tamam. Bök bök no ne ya? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bozuk havucu yedi. <laughs> Arkadaşlar tamam, birinci aşama tamamlandı. Balon kafanın yanına doğru gidelim. Hemen hemen trollediğimizi söyleyelim. Balon kafa bozuk olmuş mu? Ha tabi bozuk olur. Dur, görünmezim ben ya. Sen yaptın. Yok yok yok, ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Dur dur dur. Dur dur dur. Bak ben yap. Kaç <laughs> hayır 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 hayır. Arkadaşlar kaçalım. Planımız tıkırında işliyor. Aa dur dur dur. Hayır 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 hayır. Geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor. Bittin sen. Aa tabi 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 tabi. Çok acıkıyorum ya. Bu havuç niye doyurmuyor arkadaşlar? Kaçalım. Kaçalım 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 kaçalım. Şekil değiştirip arkadaşlar Kajna Noob maske diyor. Şekil değiştirip arkadaşlar balon kafaya yabancı olarak gideceğiz. <gasps> Vurdu ya. Ya seni var ya. Aa ölmedim. Aa nasıl öldüm ya? <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Öldüm arkadaşlar. Tamam, şekil değiştirip hemen hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Arkadaşlar şeklimiz bu. Balon kafanın yanına bu şekilde gideceğim ve arkadaşlar ismimiz Tavşan Rıfkı. Böyle bir isim buldum. Şimdi hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Tarlasıyla vesaire uğraşıyor arkadaşlar. Gerçek havuç vesaire ekmiş. Balon kafa bakalım bize gerçekten normal havuç mu verecek yoksa bozuk havuçları mı satacak? Şimdi deneyelim arkadaşlar. Sesimi de değiştireceğim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Sen kimsin, Noob mu? Ben Tavşan Rıfkı, Tavşan Rıfkı. Dur dur dur, vurmayın vurmayın. Vurmayın, Tavşan Rıfkı ben. Niye vurdunuz? Zıpla bakayım tavşan. Tamam zıplıyorum. Bak tavşan gibi zıplarım. Tavşan gibi zıplarım. Bir şey diyeceğim ya, bu tarla senin ne? Ben havuç satın alacağım da. Benim bu tarla. Aynen tamam. Şimdi ben havuç satın alacağım. Bu havuçlar iyi mi? Nasıl? Elmas var mı sende? Var. Elmasım var. Ama buradaki havuçlar iyi mi yani? Bak bunların kötü gözüküyor ana. Yani bilmiyorum. Bak benim bir sürü elmasım var. Bunların hepsinin boşa gitmesini istemiyorum ya. Baksana bunlar çok kötü gözüküyor ya. Allah Allah. Elmasım çok yani ha. Valla. O zaman olur. Tamam tamam. Elmasım çok da bunlar iyi mi? Bunlar iyi havuç mu? Satarım sana çok. Oh sat.
Çok da satacak arkadaşlar, görüyor musunuz? İyi havuç diyor, bak bak bak.
Tadına bakabilir miyim ya? Ucuz bunlar. He,
Bunlar en ucuz. Ucuza bunlar en ucuz bunlar. He tamam tamam tamam. Ucuza diyor.
Ha, bakabilir miyim ya tadına? Atsana bir onu. Deneyeyim. Bakayım.
Gördünüz mü?
Tadına bakacağım şimdi. Kokusu çok güzel.
<laughs> Hareketlere bak.
Evet, çok güzel. Bakayım. Aa bu iyi değil ya. Hem var ya.
Yanancısın yanancı. <laughs> Neyse arkadaşlar kaçalım tamam. Dur tarlayı da alayım. <laughs> Tamam şöyle alalım hemen. Kaçta geldim diye arkadaşlar. Birazcık daha birazcık daha. <laughs> Nerede geliyor geliyor geliyor. <laughs> Arkadaşlar kaçalım. Kaçalım tamam şimdi balon kafayı. Oo savaş borusunu çaldı. Dur hemen. Hop bay bay. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ateş etmeye başladı arkadaşlar, hemen ben uzaklaşayım. Arkadaşlar şimdi ben katman kayalarını aldım. Şuraya düzgün bir şekilde güzel bir yer ayarlayacağım. Şöyle yaparsam balon kafa hiçbir şekilde çıkamayacak gibi düşünüyorum. Yani gözünün önünde eşyalarının hepsini sileceğim. Şimdi kendimi de hapsedeceğim arkadaşlar. Şuraya bak bak, yine savaş şeylerini çalıyor. Çok sinirlendirdik arkadaşlar gerçekten. Bizi yakalamaması lazım. <laughs> Yani yakalarsa birazcık sıkıntı olabilir. Şimdi ben buraya gireceğim. Buraya girdikten sonra arkadaşlar balon kafaya TP atacağım. Öyle öyle olacak. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor. Yerimiz hazır. Balon kafanın eşyalarını sileceğiz. Bakalım ne yapıyor bu? He, Uzakta uzakta. Noob Fikri diyor. <laughs> Ya noob Rıfkı diyor. Fikri nereden çıktı ya? Noob Rıfkı kaçına korkak diyor. Arkadaşlar beni arıyor yani, bizim bulacağım seni diyor. Bizim hayali karakterimiz arıyor. Hemen arkadaşlar balon kafayı buraya hapsedelim. Ben hızlı şekilde bir düzgün bir yer yapayım. Şuradan şöylesine çıkalım. Hop, kendimizi hapsedeceğiz ama şimdilik balon kafayı da hapsetmiş olacağız. Hemen arkadaşlar TP balon kafa ters maske yazıyoruz. Bulacağım seni diyor. He, hadi balon kafa öldürsene beni. Öldürsene beni. Gel gel. Hadi öldür gel. Hadi. Hadi vur vur vur. Ne oldu, vuramıyorsun değil mi? <laughs> İşte bu. Hadi vur vur. Ne oldu? Aa, hayır ya. <laughs> Hayır ya, uçuran çubuklar. Neyse arkadaşlar öldürmesi <laughs> lazımdı. Şimdi balon kafayı trollemeye başlayabiliriz. Balon kafa ne oldu? Oha, burada kal. Kalırsın orada. <laughs> Hadi bakalım. Gelsene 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 hadi. <laughs> Burada. Beni çıkar diyor. Aynen aynen çıkartırım. Sen var ya bittin. Harbiden seni bitiririm. Noob maskesi. Tabi tabi. Sen noob maskesi. Ne oldu sana? Hadi bakalım. <laughs> Hadi hadi gelsene gelsene. Gel arkandayım. Pişman olacaksın sen. Aynen aynen. Aynen sen bittin. Kim bitti? Bak buradayım. <laughs> Bak buradayım. Eşyalarımı sildi. Eşyalarımı sildi. Balon kafa senin elmas eşyalarında vardı biliyor musun? Senin elmas eşyalarında vardı. Geçmiş olsun. Arkadaşlar ben uğraşmadım. Hiçbir şekilde kendi eşyasını kendi sildi. Ben o kadar fazla silmeyecektim. Buradan çıkayım diyor. Neyse hemen balon kafanın gizli yerine doğru gidelim arkadaşlar. Balon kafanın eşyalarını vesaire de alacağım. Tabii ki buraları seni keseceğim diyor. Aynen kesersin. Oha, troll vardı burada. Dur. Hop. Hayır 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 ya. Hayır ya. Nereye gidiyorsun diyor. Aa, gidiyorum ben, gidiyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar hemen gidelim. Şimdi kıracağım bunu. Aynen kırarsın. Tabii kırmaya çalışacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde kıramaz. Hiçbir şey Minecraft'ta bu şeyi kıramaz. Bekle sen diyor. Şimdi ben birazcık toprak alayım. Troll hazırlamış. Trollden geçemedik ya. Hey kine diyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen ben şu yere gireyim. Gel elmas vereceğim. <laughs> Yalancı. Yalancı yalancı yalancı. İnanmayın arkadaşlar. Şimdi ben buradaki yeri nasıl kıracağım ya? Balon kafa sen değilsin diyor. Of ya. Arkadaşlar ben direkt kapıyı kırdım. Burada görmüş olduğunuz gibi balon kafanın böyle şifreleri vardı. Allah bir dakika dur. Nasıldı ya? Bunun şifresi ne? 1, 2, 3 değil miydi? Yo 120 miydi? Ha 120 idi arkadaşlar. Tamam tamam. Şöyle bir sürü eşyası var. Tabii ki elmasları alacağız arkadaşlar. <gasps> Havuçlara bak. Dur dur, bu havuçların yarısını ben envanterime alayım ya. Dur. Bunlar lazım olur. Balon kafadan almışken bayağı bir fazla almak lazım. 100 yerine. Tamam şimdi bu havuçların yarısını atalım ya. Çok fazla atmayalım arkadaşlar. Bunları yeriz sonra. Burada ne varmış? Burada ne vardı? Burada havuç yok. Burada elmas var. Uçuran çubuk. He, eşya silmeleri buraya saklamış. Tamam bunları da aldım. Güzel güzel güzel. Her şeyini aldım balon kafa var ya. Ayva yedin sen. Hatta ben şöyle yapacağım. Havuçlar önemli değil abi. Havuçlar önemli değil. Bu eşya silme falan bizim başımıza çok dert oluyordu. Bunların hepsinin kaynağını bulduk. Artık bizim eşyamızı falan silemeyecek arkadaşlar. O envanterimdeki de eşyayı ben bir sileyim. O akıllansın bir. Yani onu hak etti aslında da. Çoktan beri yapmadım arkadaşlar. Dedim hani üzülmesin falan. Bak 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 hala şeyleri çalıyor. Tamam buradaki elmasları da alalım. Kaç tane elmas alabiliriz ki? Envanterimizde bayağı fazla boşluk olsa çok iyi olurdu ya. Neyse. Hızlı şekilde şunları alacağım. Elmas parçası bile saklamış ya. Burada ne var? 120. <laughs> Tuvalet koymuş. Tamam arkadaşlar hemen hemen gidelim. Balon kafanın yanına doğru. Arkadaşlar kendime bir tane çakmak aldım. Balon kafanın gözü önünde eşyalarını yakacağım ve buraya bir tane ensandı bıraktım ki benim ensantım bozuldu. Balon kafa bak, bunlar kimin elmasları? Şimdi ben bunları yakacağım gözünün önünde.
Şöyle arkadaşlar, hatta ben buraya atayım. Yapma bak, yapacağım yapacağım. Yapacağım bak şimdi, bak bak bak. Hayır olamaz. Aha, bak bak yakıyorum hop. Hadi bakalım. <laughs> Elmaslarını da atarım. Her şeyini atacağım var ya, her şeyini atacağım. Sen bunu hak ettin. Vallahi zümrütünü de atayım. Şunları atayım. Tamam, bu çubuklar kalsın arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım. Ya işte böyle böyle kalırsın. Tamam mı? Hayır yapma deyip ağlıyor mu? Ana <laughs> ağladı. Arkadaşlar ağladı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Numara yapıyor kesin. Hatta birazcık daha elmas alayım. Burada bir sürü çubuğum var. Bütün eşyalarını sen var ya şeye bırakmışsın ha. Ana harbiden ağlıyor. Balon kafa. Bak geliyorum ama bir şey yapmayacaksın, tamam mı? Dur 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 dur. Kesin bir şey yapacak bu. Gerçekten mi ağlıyor bilmiyorum. Balon kafa. Arkadaşlar birazcık uzun zamandır ağlıyor. Ben böyle bekledim ama. Bak tamam tamam gel gel. Elmaslarını falan şey yaparım. Şş, bak hele bak bak, tamam mı bak. Efendi gibi sana bir şey dedim değil mi? Sana bak ama bir şey diyeceğim. <laughs> Haha noob değil. Bir dakika bir dakika dur dur. <laughs> Şimdi balon kafa. Senin eşyaların gitti. Benim envanterim gitmedi ki. Bir dakika ya, bir dakika şimdi. Şimdi mi kafama dank etti? Benim elmaslarım da gitti. Evet, elmaslarım da gitti. <laughs> Arkadaşlar hemen balon kafayı bir uçuralım. Hangisini alalım? Uçuran çubuk. Şimdi senin hatan bu mu? Ne alaka ya? Senin hatan. Bak bak balon kafa. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Bay bay. Arkadaşlar balon kafayı trolleyebildiğim kadar trolledim. Bir de suya falan düşmeye çalışıyor. Sanki suya düşse ne olacak? Yüzmeyi bilmiyor ki arkadaşlar. Neyse hemen uzaklaşalım. Arkadaşlar balon kafanın eşyalarını silelim. Ben unuttum. Uzaklaşmaya gerek yok. Çok kötü tunol diyor. Yapacağım sana. <laughs> Aynen aynen yaparsın. Aynen çok kötü tunol yaparsın. Şimdi arkadaşlar hemen balon kafanın eşyalarını bir silelim. Gel gel hadi gel. Hadi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi buradan. Aha. Aa, ne oldu? Noob maske diyor. <laughs> İşte bu. <laughs> Arkadaşlar bir kere de uçuralım şunu. Sıkıştı galiba oraya. Hop, hadi bakalım. <laughs> Biliyorsunuz balon kafanın eşyalarını silince arkadaşlar kendisine gelmesi birazcık uzun sürüyor. Bayağı bir, bayağı bir sinirleniyor bu arada. Oh öldürdük güzel. Oh be, içimin yağları eridi arkadaşlar. Gerçekten hak ediyor ya. Birazcık daha uğraşalım ya. Benim hoşuma gidiyor baksanıza. Ne oldu balon kafa? Gel gel hadi gel gel. <laughs> Hadi göreceksin sen diyor. He, neyi göreceğim? Hadi ne yapabileceksin? Bittim bu sefer diyor. <gasps> Oyundan çıktı. Abi oyundan çıktı. <laughs> Tamam, troll başarılı. Balon kafa oyundan çıkıyorsa ya çok sinirlenmiştir <laughs> ya da acayip fazla sinirlenmiştir arkadaşlar. Bayağı bir güzel trolledim. Böyle planlı şekilde trollemek güzel oluyor. Plansız yapınca geri tepiyor arkadaşlar artık balon kafaya karşı. Bilmiyorum yani ya biz trolleyemiyoruz ya da balon kafa artık anlıyor mu yapacağımız hareketleri bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel bir troll oldu. Bu trole çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Lütfen videomuza like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Daha fazla troll için ya balon kafayı trollemek için çok güzel beğeniler bekliyorum. Aha geri geldi. Nerede? Aha burada. Balon kafa. Bak hele ne oldu? <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Bakayım. Oo geliyor. Aa, tamam kaçalım arkadaşlar. Neyse bir şey yapmayacak ama full yumruklayacak. Bak yeter artık ha. Vallahi mahvederim seni ha. Ne var? Sileyim mi eşyanı? Ne oldu balon kafa? İyi misin? <laughs> <laughs> Vurmaya başladı arkadaşlar. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa kendisine gelene kadar birkaç <laughs> zaman geçer yani. Böyle bir iki saate anca şey yapar, kendini düzenler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar balon kafayı çok fazla trollemek istemiyorum. Bazen hak ediyor gerçekten. Ne var? Ne bakıyorsun? Yine var ya, mahvederim seni ha. <laughs> Geliyor. O kafasını salladı. Gidiyor. Arkadaşlar neyse, sıkıntı yok. Ben gönlünü alırım ama <laughs> trollü hak etti yani, eşyam durduk yere silmişti. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.